Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Şu an okuldan geldim ve öyle bir susadım ki. Bayağı susadım arkadaşlar. Ölüyorum şu an. Gerçekten ölüyorum ya. Üf. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni bir video attım. İsteyen kulübe gelebilir. Tekrardan kulübü göstereyim sizin için. Bu kadar. Bu neyi yapıyor ya? Uf. Bu ne yapıyor acaba ya? 2 saat bunu bekleyeceğiz ya. Neyse. Bu olana kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sahurda video çekecektim, vazgeçtim. Uykuluydum. O yüzden çekemedim. Ama çekeceğim arkadaşlar. Bu sahurda video gelecek.
Enjoy the show!
Takip etmeyi unutmayın. Oo, Star hediye. Arkadaşlar. Bastım.
Epic.
Bastım. 100 kredi. Çok güzel. Oo. Yes be. Şu anda bu veriyormuş. 100 kredi çok güzel oldu bu. Ben normal oyuna girmiştim de bir şey gelmiş. Haberim yok ya. Bir de Squad gireyim arkadaşlar. Kısa güzel bir video olsun. Squad da gireyim. İnşallah efsanevi çıkar ya.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Çok zor ya. Çok zor. Arkadaşlar. Bu ne alaka ya? Of. Ah.
Rare.
Ender.
Check out my headshot.
Şimdi buradan şu hesabımıza girelim. Ya benim
Only my heart is stronger than my brain.
Olacak herhalde. Ya bu niye buraya atıyor ya?
Oğlum bu niye buraya atıyor ya? Ya burada almış ya. Arkadaşım almış ya. Neyse Colt hesabını almıştık ya. Benim kafam bu hesapta almıştık.
Let's go to the danger zone.
Bir dakika. Son hesabına girelim. Son hesaba. Son hesaba hemen giriş yapalım. Şöyle. Bu niye buraya atıyor ya? Ender çıktı. Şimdi bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Bu hesapta oynayacağım. Attı ya. Bu hesapta oynayacağım ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Böyle bir video olsun. Bunları alalım.
Down the mine!
Ne alsak? Ne alsak? Piper alalım. Hatta Piper almayalım ya.
Bless your heart.
İkisi de para veriyor ya.
First rodeo.
Hadi Fang alayım. Kendi kulübümü gördüğünüz gibi.
Woo! Pop it top!
Gelebilirsiniz. Buraya da tekrardan göstereyim şöyle. Hadi bakalım. İçeri bir oynayalım. Arkadaşım kanalını da göstereceğim. Oraya da abone olmayı unutmayın. Kendisi çok güzel videolar çekiyor. 50 abone olunca da canlı yayın açabilir arkadaşlar. Ben de aynı tabii ki. Kaç dakikalık video oldu bilmiyorum. Yani şöyle 5 dakika falan iyi olabilir. Çünkü zaten uzun videoları hiç kimse izlemez. Siz olsanız izler miydiniz? İzlemezdiniz. Haklısınız. Tekrardan girelim.
My foot, your face, it's on!
Attığı için 5 eksi yedim herhalde. Arkadaşım da bizim eve gelecek. Belki şimdi bir tane daha video atabilirim.
It's time for some action!
Çok donuyor bu arada.
It's time for some action!
Aşırı donuyor. Neyse. Tara. Tara ne yapıyorsun? Tara. Tara öl. Tara. Tara. Tut.
Ya of. Bu ne?
You're
22 arkadaşlar. Mal. Mal kafa.
Golden Fang.
Mal ya. Vallahi çok mal ya. Neyse. Sıkıntı değil. Top LZX. Bir o koymayı unutmuş. Hadi selamünaleyküm. 8 yüklü. İşte bu. Ve buradan nasıl kanallar çıkıyor? Şimdi arkadaşım kanalına bakacağız.
Super rare.
Tekrardan göstereyim. Türkçe mi ya? Tabi oruçluyuz. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. İsteyen buna da abone olabilir. Gördüğünüz gibi BS Futbol ana abonesi var. Hemen arkadaşımın kanalına geçeyim. Bakın ben de yeni video attım 7 saat önce. İsteyen kulübüme gelebilir. Aslında bunu dün saat 10 gibi atmıştım. Ama yüklenmesi bayağı uzun sürdüğü için yapacak bir şey yok. Neyse. Şeli Meza arkadaşım kulübü diyorum ya. Kanal bu arkadaşlar, 50 videosu var. Meza'yı çok seviyorum. Şöyle videosu var. 9K oldum efsanevi. Açtım. Ondan sonra Shorts vardı ya. Shorts part 1 falan vardı. Evet. Shorts bunlar. Gönderiler bunlar. İlk yüklenen. Bu shorts şeydeydi. Şuradaydı. Evet. Böyle. Shorts izledim. Part 1 abone olun. Gördüğünüz gibi. Yani 20 kişi izlemiş. 6, 3, 6, 9. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Sahurda video gelecek. Görüşürüz. Bye.